Uyandın mı aşkım? Uyandın mı oğlum? Hii, uyandın mı yakışıklı çocuğum benim? Hani anneannesi? Hani anneannesi? Ay! Anneannesi nereye gidiyor bu? Kesmeye mi gidiyormuş?
Nereye gidiyor?
He?
Hı?
Nasıl bakıyor? <laughs>
Uyudu, kalktı.
Gezdik de gezdik. Duru Hanım da cappuccino diye tutturdu değil mi Duru?
Etrafa bakınıyor.
Kahve etmedi. Ama benim kahvemi daha çok beğenmiştim.
Bunun da kötü kokusu.
Yok be, cappuccino güzeldir. Candır. Senin yüzünden kilitlendim oralarda. Şimdi nereye gidelim istersin?
Anne bardak.
Doğal bir yere mi park edeyim arabayı? Öyle diyor az önce. Doğal bir yere park et anne arabayı.
Evet.
Doğal bir yere.
Evet.
Nereye bulayım ben sana doğal şimdi bu soğukta?
Ee, bir yere gidelim işte.
Oğlum çok işi var. Bakalım, bakacağız.
En güzel yer kapının önü.
<laughs> Kapının önünde ne yapacağız anne?
Kapının önüne park edeceksin.
Çok doğal bizim.
Al bakalım anne.
Evet.
Ama kardeşin üşür işte, doğal. Bana bu kadar mı layık gördün? Koca bardaktan. Teşekkürler.